Sırada on bin lira değerindeki dördüncü soru var. Soru geliyor. Deniz kıyısından iki yüz metre derinliğe kadar olan bölüme verilen ad hangisidir? A. Kara testiliği. B. Kıta sahanlığı. C. Ülke nihaleliği. D. Toprak leğenliği.
Bu şıkların arasından sadece bir tanesini biliyorum. Ee, geri kalan şıklar da sanki ona uydurulmuş gibi. Yani ülke nihaleliği diye bir terimin olduğunu düşünmüyorum. Toprak leğenliği de öyle. Kara testiliği de testi çok mantıklı gelmedi. B kıta sahanlığı son kararım.
Güzel bir gönderme aslında farkındaysan. Sahanlığı almışlar. Sahanlığa testiyi, nihaleyi, leğeni bağlamışlar.
Evet.
<laughs> Güzel. yirmi bin lira değerindeki beşinci soru geliyor. Tortilla ekmeğinin içine çoğunlukla peynir, bazen de et ve baharatlar konulup ızgarada pişirilerek yapılan Meksika mutfağına özgü yemek hangisidir? A. Quesadilla. B. Tempura. C. Noodle. D. Ravioli.
<laughs> Noodle değil. Noodle bir Meksika yemeği de değil. Tempura'yı duymadım. Olduğunu düşünmüyorum. Meksika mutfağında ravioli var. Ama tortilla ekmeğin içine mi konuluyor? Onu bilmiyorum. Ben telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum. Son karar.
Hemen jokerlerimizi görelim. Mustafa Küçük, Mehmet Yavuz Küçük, Abdullah Selami Küçük. Bütün aileyi yazmışsın maşallah.
Ya, hiç kimse darılmasın diye hepsini yazmak istedim. <laughs>
<laughs> Hepinizin bir gün fotoğrafını televizyona çıkaracağım deyip mi geldin?
Evet.
Peki, güzel.